Merhabalar. Bugün yurt içinden ve yurt dışından birçok öğrencinin tercih ettiği makyaj uzmanlığı eğitimimizin içeriğini anlatacağım. Makyaj uzmanlığı eğitimi Ankara içinde yaşayan öğrencilerle ve dışarıdan gelen öğrenciler arasında farklı stratejilerde eğitim işleyişimiz oluyor. Ankara'da yaşayan öğrencilerle haftada bir gün 2 saat olacak şekilde 6 hafta boyunca eğitime devam ediyoruz. Eğitim işleyişimiz ilk teori eğitimiyle başlıyoruz ve sonrasında uygulamalı olarak devam ediyor. Teori eğitiminde yaptığımız konular cilt hazırlığıyla başlıyoruz. Yüz şekillendirme ve boyutlandırma, kontür highlight, eyeliner teknikleri, hem gölgeli eyelinerlı hem smoky olacak şekilde iki tane farklı göz makyajı çeşidi, kaş, koyu dudak, dekolte makyajı, dövme kapatma, kamuflaj makyaj ve takma kirpik uygulamaları ile eğitimi sonlandırıyoruz. Bu işleyişi yaparken ben size eyeliner böyle çekilir, ruj böyle sürülür gibi klasik bir anlatım yapmıyorum. Önemli olan şey eğer makyaj uzmanı olacaksanız anatomiye özel uygulamalar yapabilmeniz ve her yüze ve göz şekline göre farklı farklı uygulamalarla birbirinden farklı uygulamalar yapabilmeniz. Bu kısımda örneğin eyeliner dersindeysek teori dersinde gördüğünüz anatomileri tekrar ederek diyoruz ki bu göz şekli nasıl bir göz şekli? Bu göz şekline göre nasıl bir eyeliner çekmelisiniz? Nerede başlamalı, nerede bitmeli, kalınlığı nasıl olmalı? Hepsini değerlendirerek ilerliyoruz ki karşınıza farklı bir göz şekli çıktığında nasıl bu uygulamayı adapte edebilirsiniz bunu öğreniyorsunuz. Ve dolayısıyla birlikte belirlediğimiz doğru olan şekli ben size tek gözle bir eyeliner'ı 3'e 4'e bölecek şekilde detaylı anlatarak uyguluyorum. Diğer gözü sizin yapmanızı istiyorum. Sonrasında iki gözü birden siliyoruz. Baştan sona her ikisini tekrar sizin yapmanızı istiyorum ve dolayısıyla en az 1,5 yüzlük uygulamayı sadece eğitim sırasında yapıyor oluyorsunuz. Ve sonrasında bir sonraki haftaki ders saatimize kadar olabildiğince sizin pratik yapmanızı ve bunun fotoğrafını çekmenizi istiyorum. Siz kendi başınıza kaldığınızda ne kadar ne yapabiliyorsunuz bunu test etmiş oluyoruz. Eğer tekrar etmemiz gereken bir şey varsa tekrar edip sonrasında yeni konuya geçiyoruz. Her haftayı bu şekilde tamamladıktan sonra 6. haftaya geliyoruz ve her hafta siz derste konuları görüp bir hafta boyunca onların uygulamalarını yapıp tüm konuları bu şekilde oturttuktan sonra size 2 saat süre vererek ayrı ayrı birer saat süre veriyoruz ve bu 2 saat içerisinde 2 tane farklı öğrendiğiniz tarzdaki makyajı tam yüz olarak süre tutarak hayata geçirmenizi istiyoruz. Çünkü siz makyaj uzmanı olduğunuzda örneğin bir gelin makyajı aldığınızda o gün gelinlerin bir saatten daha fazla makyaja ayıracakları çok fazla vakit olmuyor. Önemli olan makyaj uzmanlığı eğitiminden sonra mükemmel makyaj yapmaktan ziyade yapabileceğiniz en mükemmel makyajı bir saat içinde yapabilecek beceriye sahip olmanız. Bu sebepten dolayı da sizi süre tutarak uygulama yaptırarak süreyle yarıştırıyoruz. Nerede sizi vakit kaybına uğratan uygulamalar var, nelerde daha çok gelişmelisiniz ve bu süreç zarfında nasıl bir profesyonellikle uygulama yapabiliyorsunuz, bunların hepsini değerlendiriyoruz.
Ve ilk uygulamada bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra oradaki yaptığınız hataları yapmayacak şekilde ikinci bir saati tekrar veriyoruz ve sonrasında eğitimi tamamlıyoruz. Eğitim tamamlandığında Hasan Soley Makeup Academy olarak katılım belgesi alıyorsunuz ve eğitimden sonra eğer alışveriş yapmak isterseniz de birçok markalarda öğrencilerime özel indirim uygulaması yapıyoruz ve bu şekilde de süresiz ve sınırsız olarak da birçok markadan indirim hakkına sahip oluyorsunuz. Eğitime gelirken herhangi bir şekilde ürün, fırça, takma, kirpik gibi hiçbir malzeme getirmiyorsunuz. Eğitim sırasında kullandığınız tüm ürünleri bizden kullanıyorsunuz ki eliniz hangi ürün gruplarına daha yatkın onu belirliyoruz. Ona göre alışveriş yaparken de çok daha bilinçli alışveriş yapmanızı sağlıyoruz. Bununla birlikte eğitime gelirken Ankara içindeki kişiler genellikle kendi modellerini kendileri getiriyor oluyorlar ve ayrıca her ders, her hafta farklı farklı bölümler işlediğimiz için her ders aynı model getirmenizin ya da farklı model getirmenizin hiçbir anlamı olmuyor. Her ders aynı model de gelebilir. Çünkü biz bir ders kaş, bir ders göz, bir ders dudak yapabiliyoruz. O yüzden aynı ya da farklı kişi olmasının hiçbir önemi olmuyor. Şehir dışı ya da yurt dışından gelen öğrencilerle de şu şekilde işliyoruz. Haftada bir gün 2 saat yaptığımız için bu toplamda birebir özel 12 saatlik bir eğitim oluyor. Ve bu 12 saati 3 gün ya da 4 gün gibi onların burada kalma sürelerine göre programımızı ayarlıyoruz. Ve Ankara'da yaşayan öğrencilerin her hafta bir sonraki ders saatine kadar pratik yapma zamanları oluyor. Şehir dışından gelen öğrencilerin böyle bir vakti olmadığı için onların burada kaldıkları süre boyunca eğitimi yaptıktan sonra 2 ay boyunca da uzaktan eğitimle birlikte sürekli pratiklerin fotoğraflarını istiyorum. Ve bu fotoğraflarda eğer hatalar ve düzeltilmesi gereken şeyler varsa bunları 3 boyutlu programlarda işaretleyerek size geri dönüş yapıp doğru olan görüntüyü tekrar sizden istiyorum ve yaptığınız bir makyajı istediğimiz sonucu alıncaya kadar karşılıklı uygulamalarla ve görsellerle bu eksiği bu şekilde uzaktan eğitimle kapatıyor oluyoruz.